Tamam. Tamam anladım. Peki. Peki. Fikret'in saklandığı yeri bildirdiler şimdi.
Güzel.
Yalnız çok iyi korunuyormuş. Zaten bir baskın bekliyordur. Tetiktedir.
Biz ne tetikte adamlar gördük Lokman Bey. Her türlü haini bulur ininden çıkarız evelallah.
Evelallah.
O zaman hazırlıklara başlayalım. Ne dersin Şamil Reis?
Bana uyar.
Şamil Reis'i duydunuz. Ee, ne bekliyoruz? Hazırlanmaya başlayalım. Hadi gidelim.
Bize de müsaade abi.
Sağ ol Orhan. Aslan parçası. Babana dikkat et. O bizim için çok değerlidir. Kardeş, ben yokken aileme gösterdiğin dostluk için teşekkür ederim.
Senin ailen benim ailem reis. Hem Kurban Baba'dan bize yapacak fazla bir şey kalmadı. O sağ olsun gerekeni fazlasıyla yaptı.
Senin de hakkın ödenmez ama Orhan. Eyvallah.
Temur!
Tamam gel, şurada konuşalım.
Ben kiminle evliyim Temur? Ya da Cezayir Türk müydü? Ha? Öyle mi demeliyim?
İsimler değişse de ben aynı adamım.
Arkana bile bakmadan öylece dönüp gidince geride bıraktıkların öyle bir anda hiçbir şey olmamış gibi devam mı edecek hayatına zannediyorsun? Beni, sen kızını hiç mi düşünmüyorsun?
İşte zaten asıl mesele de bu. Hiç aklımdan çıkmıyorsunuz. Hep arkamda sevdiklerimi bıraktım ben. Onların iyilikleri, onların güvenlikleri için. Canım yana yana.
Ben onca yolu bunları dinlemek için geldim yani, öyle mi?
Artık olanları değiştiremem Firuze.
Karın varmış senin. Çocuğun varmış. Neden sakladın bunu benden? Nasıl yaparsın bunu? Beni bunca yıl ben anlayamıyorum. O zaman sen bunu huy edinmişsin. Önce yuva kur, sonra da oradan yok ol.
Seçme şansım yoktu. Onlar beni öldü biliyorlardı. Ben de onları ölene kadar bir daha görmeyecektim. Bütün plan buydu. Onların güvenliği için buna mecbur kalmıştım.
Peki peki tamam. Tamam. Ben daha fazla bir şey bilmek istemiyorum. Şöyle yapalım. Onlar yine seni öldü bilsinler. Biz hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şu anda. Gidelim buradan. Yapabilir miyiz bunu? Hemen dönebilir miyiz?
Firuze, sen namludan çıkmış bir mermiyi yakalayıp tekrar geri sokmamı istiyorsun.
Evet. Evet, bunu istiyorum. Sen benim bundan sonra nasıl bir hayatım olacağını zannediyorsun? Bundan sonra sadece biz olmayacaksak ben yokum. Sadece bizimle olacağını söyle bana. Söyleyebilir misin? Söyleyemiyorsun. Söyleyemiyorsun işte.
Firuze! Firuze! Cezayir. Cezayir. Bırak bana. Bırak gitsin.
Arkasından git, onu bul. Eve güvenli bir şekilde gitmesini sağla.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.